Hadi hep birlikte yemek yapalım. Şahane bir pizza tarifi vereceğim size. Çok pratik ölçülerle elinizin altında her zaman bulunacak nefis bir tarif olacak. İhtiyacımız olan malzemeleri üçe böldüm. Pizza malzemeleri, sos malzemeleri ve üzeri için. Önce pizza malzemelerinden başlayalım. Pizza için üç yüz otuz gram yani üç su bardağı una ihtiyacımız var. iki yüz mililitre yani bir su bardağı ılık suya ihtiyacımız var. Bir paket kuru instant mayaya ihtiyacımız var ve yaklaşık iki çorba kaşığı yani otuz beş kırk mililitre zeytinyağı ihtiyacımız var. Bir çimdik tuz ve bir çimdik de şeker ekleyeceğiz. Sosa gelirsek, sos için kullanacağımız malzemeler altı yedi tane kadar domates ki bunu fazlasıyla da yapabilirsiniz. Her zaman kullanacağınız bir sos bu. Sarımsak, beğeninize göre üç ila beş diş koyabilirsiniz. Ee, kekik, tuz, karabiber ve zeytinyağı ekleyeceğiz buna da. Ve bir çimdik şeker de ekleyeceğiz içine. Zeytinyağı miktarı da size kalmış ama bir ölçü isterseniz mutlaka yine aynı şekilde iki çorba kaşığı kadar otuz beş kırk mililitre zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bu pizzanın vegan pizza olmasını istediğimiz için üzerine koyacağımız malzemeler de tabii ki ona göre. Ee, istediğiniz sebzelerle yapabilirsiniz. Vegan peynir de kullanabilirsiniz ki ben bugün onu da kullanacağım. Burada çeşitli sebzeler var. Biraz pesto sos var. Biraz karamelize soğan var. Şimdi işe koyulabiliriz. Şimdi size tüm püf noktalarıyla iyi bir pizza hamuru nasıl yapılır onu anlatacağım. Böyle bir makineniz yoksa elde de bu hamuru rahatlıkla yapabilirsiniz. Önemli bir nokta mayayla tuzun direkt olarak birbirine temas etmemesi. Tuz burada. Şeker attım biraz. Zeytinyağını da ekledim. İkinci bir önemli nokta suyunuzun oda sıcaklığında veyahut da ılık olması. otuz sekiz dereceyi geçmemesi ki maya yaşamaya devam edebilsin. Birazcık karıştırdıktan sonra tuzunu da ekliyorum ve hamur elastik olana kadar yoğuracağım. Ama size bir alternatif önerebilirim. Diyelim ki yarın pizza yapacaksınız. O zaman bütün malzemeyi gelişigüzel karıştırdıktan sonra üzerini streçleyip buzdolabına atıp yarın hamuru kullanabilirsiniz. Yaklaşık yedi sekiz dakikadır hamur yoğruluyor. Her şey çok güzel harmanlandı. Şimdi artık biraz daha elastikiyet kazanması için makinenin devrini yükselteceğim ve bir gluten penceresi oluşturana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Onun da ne olduğunu size göstereceğim. Bir yedi sekiz dakika daha çalışacak.
Pizza hamuru hazır. Tabii ki siz bu hamuru, bu işlemlerin hepsini elle tezgah üzerinde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu. Gluten penceresi dediğimiz şey esnettiğiniz zaman bunun yırtılmaması, incelebilmesi. Yani kopmayacak, parça parça olmayacak. Veyahut da daha uzun süre mayalanması için beklemeniz gerekir. Şimdi hamur hazır. Büyük bir kasenin içerisine koyacağım. Azıcık zeytinyağı döküyorum kaseye yapışmaması için. Hamuru şöyle aşağıya doğru aşağıya doğru yuvarladım. Kasenin içine koydum. Üzerine streç folyo ya da ıslak nemli bir bezle örterek mayalanmaya bırakabilirsiniz. Hamur iki misline çıkana kadar, yani kırk beş dakika bir saat arasında mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi sosu yapmaya başlayacağız. Bir domates sos yapacağız. Her yer mis gibi kokacak ve siz bu sosu istediğiniz zaman, istediğiniz yerde kullanabileceksiniz. Bence biraz bolca yapın. Kavanoza koyup buzdolabında saklayın. Makarnalarda, et yemeklerinde istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ve ben böyle sade bir haliyle yapıyorum ama siz beğeninize göre taze veya kuru baharatlardan da ekleyerek bu sosu istediğiniz şekilde çeşnilendirebilirsiniz. Domatesleri dörde böleceğim ve blender'a atacağım. El blender'ı da kullanabilirsiniz arzu ederseniz veyahut da rendeleyerek de yapabilirsiniz. Şimdi domatesleri dörde böleceğim ve tüm malzemeyi blender'ın içerisine atıp çekeceğim. Zeytinyağını bol koyalım. Her türlü domates sosa birazcık şeker ister. Domatesin asitliğini, varsa ekşiliğini alabilmesi için. Biraz da tuz. Sarımsak miktarını kendi beğeninize göre ayarlayabilirsiniz. Ve benim bu tür soslarda vazgeçilmezim kekiktir. Kaliteli güzel bir kekik buluyorsanız bence mutlaka içine ekleyin. Bir tadına bakalım. Şimdi uzun uzun Sıra geldi pizzanın üzerindeki malzemelere. Bu vegan bir pizza olacağı için vegan peynir kullanacağım. Bunları ufak ufak parçalara böleceğim. Ve sebzeleri de ince ince doğrayıp birazcık tuz, karabiber ve zeytinyağıyla harmanladıktan sonra pizza hamurunun üzerine domates sosla birlikte dökeceğim. Sebzeleri hazırlayalım. Tabii ki burada sebze sizin beğeninize kalmış. İsterseniz balkabağı kullanın, isterseniz brokoli kullanın. Bir anahtar nokta söyleyeyim. Bazı sert sebzeleri öncesinden sotelemek veyahut da biraz buharda pişirmek, haşlamak isteyebilirsiniz. O da dediğim gibi beğeninize kalmış. Sebzeleri doğradım. Çok kalın olmamalarına özen gösterin ki güzelce pişebilsinler. Arzu ederseniz pizzanın üzerine çiğ şekilde de bırakabilirsiniz sebzeleri. Ben birazcık fesleğenle onları karıştıracağım. Fesleğen sosuyla. Fesleğen sosu üzerindeki yağlı kısmından aldım özellikle. Tuz ekliyorum ve hepsini harmanlayacağım. Fesleğen sos nedir diye merak edebilirsiniz. Vegan beslenmeye de uygun bir sos. E, fesleğen, zeytinyağı, çam fıstığı, tuz, sarımsak. Temel malzemeler bunlar. Birkaç değişik tarifte farklı uygulamalarda görebilirsiniz. Benim sosumun içerisinde bunlar var. Arzu ediyorsanız fesleğen yerine biraz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Farklı yeşillikler ve ceviz kullanarak da bu sosu her zaman dolabınızda hazır bulundurabilirsiniz. Bu şekilde hazırladığınız bir sos bir hafta on gün kadar tazeliğini koruyacaktır ve çeşitli yemeklerde, salatalarda size güzel keyif verecektir. Gelelim hamuru hazırlamaya. Hamuru hazırlamadan önce size çok önemli bir ipucu vereceğim. Evde yapılan pizzalarda genellikle karşılaşılan problem pizza hamurunun tabanının iyi pişmemesidir. İşte bunun için bir ipucum var. O da şu. Fırının içerisine bir tepsiyi baş aşağı yerleştireceğiz ve pizza hamurunun, pizzanın olduğu tepsiyi onunla taban tabana gelecek şekilde yerleştirerek pişireceğiz. Böylelikle alttaki tepsinin ısısı pizzanın altını çok iyi pişirmiş olacak. Fırını iki yüz yirmi dereceye ayarlayacağım ve içine koyduğum ters şekildeki tepsinin ısınmasını başlatacağım. Fırını alt üst çalıştırıyorum. Fan yok ve iki yüz yirmi dereceye ayarladım. Ters durması gereken tepsi bu. Pizza tepsisini bunun üzerine yerleştireceğim. Taban tabana değecekler. Şimdi güzelce ısınsın. Sıra geldi pizza hamurunu pizza tepsisine yerleştirmeye. Tabii ki özel pizza tepsileri kullanabilirsiniz. Ama normal bir ev tepsisinde de gayet güzel yapabiliriz pizzayı. Hamur çok güzel. Önce tepsiyi biraz yağlayalım. Bu yağ hem yapışmayı önleyecek hem de pişmesini kolaylaştıracak. Pofuduk hamuru söndürelim. İki tepsi yapacağım. O yüzden ikiye bölüyorum. Şimdi hamurları biraz dinlenmeye bırakıyorum. Üzerlerine bir nemli ıslak bez örteceğim. on beş yirmi dakika dinlendikten sonra tepsiye vereceğim. Hamurlar dinlendi. Şimdi onları açalım. Çok tatlı ve çok yumuşlar. Tezgahı hafif unluyorum.
Hamuru yerleştirdim. Kenarlarını şöyle bastırıyorum. Bu şart değil de ben biraz bu kenar ayrımını seviyorum. Ve önce domates sostan. Birinci pizza hazır. Şimdi bunu fırına gönderelim. yirmi dakika otuz dakika arası hazır olacak. İkinci pizza için vegan peynir, taze domates ve karamelize soğan kullanacağım. Çıkınca da üzerine avokado. Karamelize soğan serpiştiriyorum birazcık. Karamelize soğan nasıl yaptın derseniz, bolca soğanı çok az yağla sabırla uzun süre çevire çevire kavuruyorsunuz. Beğeninize göre birazcık şeker ekleyebilirsiniz. Sadece sabırla kavuruyorsunuz. Hiç zor bir tarafı yok. İnce ince piyazlık doğrayın ve tabanı güzel bir tencerede sabırla kavurun. Vegan peyniri de kolaylıkla bütün marketlerde bulmak mümkün. Biraz da domates keselim.
Domatesleri de şöyle üzerine gelişigüzel bırakalım. Biraz da taze kekik serpelim üstüne. Biraz da zeytinyağı gezdirelim üzerine. Ve fırına girmeye hazır. Ortalığı da toparladık. Birinci pizzamız da pişti. Onu dışarı alalım. İkinci pizzayı fırına verelim. Nefis. Şahane pizza hazır. Şimdi ikincisini de fırına verelim. Tepsiden alalım, güzelce dilimleyelim. Altını da göstereyim. İşte size iki ayrı çeşit vegan pizza tarifi. Üzerine koyduğumuz malzemelerle farklılaştırdığımız bu tarifin tabanı aynı ve çıtır çıtır oldu, emin olabilirsiniz. Umarım bu tarifi beğenir ve uygularsınız. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.